Şarkıcı Fedon, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın geçtiğimiz aylarda açıkladığı müzik kısıtlamasına ilişkin açıklama yaptı. Fedon, gece 24.00'ten sonra gelen müzik kısıtlanmasının faydalı olduğunu savundu. Cumhurbaşkanımız iyi yaptı kararın makul ve iyi bir karar olduğunu belirten Fedon, egoistçe konuşursam doğru değil ama doğru açıdan bakarsam çok makul ve iyi bir karar. Sayın Cumhurbaşkanı iyi yaptı. Gece 24.00'ten sonra yaşam tarzı kötüye gider. Tehlikeler 2'ye 3'e katlanır ifadelerini kullandı. Gece hayatı çok makul değil. Postadan Ele Gürsoy Cimine konuşan Fedon, ama gece hayatı asıl 24.00'ten sonra başlamaz mı? Sorusuna şöyle cevap verdi. 24.00'ten sonraki hayat çok makul değil. Alkol, kazalar, kavgalar. O saatten sonra alkol, kazalar, kavgalar artıyor. Sabah işe gidecek adam yanamıyor. Eski kafalı ya da yobaz bir adam değilim ama şimdilik durun. Otur kardeşim, kulaklığını tak, dinle müziğini. İlle eller havaya yapıp da alkolün getirdiği bazı rahatlıklara ne gerek var? Sahnede 5 saat kalsan da seni dinlemezler. Fedon, Jimmy'nin müzik kısıtlaması kararını olumlu bulduğunuzu söylüyorsunuz ama yıllarca gece geç saatlere kadar sahne aldınız. Sözü üzerine ise şunları söyledi. 23.00'de sahneye çıkıp gece 04.00'te inerdim. 5 saat sahnedeydim. Rahmetli dostum Ferdi Özbeğen, evladım 1,5 saat sahnede kaldıktan sonra izleyici artık uçar. Sen sahnede 5 saat kalsan da seni dinlemez derdi. 16 ay sahnesizlikten yıkılacaksam yazıklar olsun bana. Kısıtlamaların artırıldığı dönemlerde konserlere ara vermek zorunda kalan Fedon, yaklaşık 2 yıldır sahne alamamasına da değindi. Fedon, neredeyse 2 yıldır sahneye çıkamadınız. O süreçte ne hissettiniz? Pandemide çok ağlayıp sızladılar. Ağlamanın anlamı yok. Ben 40 yıllık müzisyenim. 16 ay sahneye çıkmadım diyen ... Kaynak bağlantısı, en son haber adblog test.